Olur.
Tamam. Şimdi şu örnek bir bize ahiret inancının insana faydaları nelerdir diyor. Bu dünya hayatı sonlanacak, dünya hayatı fani diyoruz. Bundan sonra yaşanacak bir zaman dilimi var. O da ahiret hayatı. Ahiret de son demek zaten. Yani ondan sonra başka bir hayat olmayacak. O da ebedi olarak devam edecek. Yani sonsuz bir şekilde devam edecek. Bu bilgileri nereye aktarıyorum? Şimdi sorunun cevabını iyi bir şekilde kafamda oturtabilmek için. Dünya hayatındaki sıkıntılar, dertler geçici. Dünya hayatında karşılaştığımız güzellikler de geçici. Ama ahiret hayatında yaşayacağımız ebedi cennet hayatı var. İnşallah orada oluruz Sarecim, hepimiz o cennet hayatının en güzel yerlerinde oluruz. Ebedi bir şekilde asla ve kat'a bizi üzecek olan e, o kötülükler olmayacak. Yani kötü durumlar olmayacak. Bir de Allah korusun, Allah korusun ebedi olarak kalınacak, yani iman etmeyen, hayatını kötü bir işlerle yaşamış olan insanların da e, kalacağı bir cehennem yeri olacak. Şimdi insanın A şıkkının üzerinden gidiyorum. İnsanın ölüm, yok olma gibi korkuyla kapılmasına engel olur. Doğru mu? Doğru. Özellikle e, bu dünya hayatının biteceğini bilen bir insan, ahiret hayatının olacağını ve ebedi bir şekilde olacağını bilen bir insan, ya ben öleceğim, ben bu hayatta okuyorum, en çok sevdiğim meslek ne? Hani sallıyorum diyelim ki e, nörolog olmak ya da ne bileyim işte biyolog olmak, sallıyorum. Tamam ben bunu oldum ama bir gün bu bitecek. Eyvah! Bu sefer insanoğlu çok istediği şeyleri yapmaktan bile kendini uzaklaştırabilir. Ya ne de olsa bir gün öleceğiz be kardeşim, bitecek. Niye ben okuyayım ki bu kadar? Niye ben otuz beş yaşlarıma kadar TUS'lara, DUS'lara, BUS'lara hazırlanayım ki? Niye tıp alanında kendimi geliştireyim ki? İnsan der ki o zaman ahiret inancına sahip bir insan, ben bunları Allah için yapıyorum. Evet, ben tıp okuyacağım, paramı da kazanacağım, aileme de bakacağım ama insanlara da faydalı olacağım. Bu düşünce ile insan yaparsa hem yapmış olduğu bütün işler, o gece uykusuz kalmalar, kitap başında geçirdiği zaman dilimleri de birer ibadet olacak. Hem de bu dünya hayatından ahiretini daha yapmaya başlayacak ve yaptığı davranışların da boş olmayacağını, karşılıksız olmayacağını bilecek. Güzel. Yüce Allah'ın dünyada yapılan iyiliklerin karşılığını ahirette vereceğine inanır. Evet, ben sürekli iyilikler işliyorum. Kedilere, köpeklere mamalar hazırlıyorum. Yetimlere, yoksullara elimden gelecek faydalı olmaya çalışıyorum. Yine doktorluk mesleğinden önem verelim. Doktor olmuşum, e, muayeneme bir hasta gelmiş. Ya doktor bey, benim param yok ama işte şöyle şöyle bir hastalığım var. Hemen tamam gel kardeşim, doğrudur, olabilir. Herkesin ekonomik durumu iyidir. Destek olurum. Allah'ın bana ahirette bunun karşılığını daha büyük vereceğini bilirim.
Yani A şıkkı da B şıkkı da tik atıyoruz. Dünyada yapılan kötülüklerin karşılıksız kalmayacağını bilir. Evet, dünya hayatında adalet yüzde yüz maalesef gerçekleşmiyor Sare. İnsanoğlu bazen kötülükler işliyor. Biz zulme uğrayabiliyoruz. Mazlum konumunda kalabiliyoruz. Hakkımızı alamıyoruz. Hatta dava açsak da bazen bir takım delillerin yetersizliğinden haklılığımız ortaya çıkmayabiliyor. Ama ben bir Müslüman olarak biliyorum ki tamam, bu dünya hayatında belki bir takım mal kaybetmiş olabilirim. Bir takım e, kazancımı kaybetmiş olabilirim. Ama ahirette tekrar görüşeceğiz ve ben orada hakkımı alacağım. Bu yapılan kötülükler asla karşılıksız kalmayacak. Bu da beni aynı zamanda motive eder. Düşünsene şu anda maalesef Filistin üzerinde oynanan muhteşem bir e, katliam var. Buna elimizden bir şey gelmiyor yapmak. Tabii elimizden çok şey geliyor da yapacağız da. Ama oradaki halk şu anda e, pek çok evladını, eşini, anne babasını kaybediyor. E, bu kötülükler karşılıksız mı kalacak? Asla. Ahirette onlar da tabii ki hakkını alacak. Ahirette Allah'ın affedeceği düşüncesiyle dünyada kötülük yapmaktan kaçınmasa tabii ki de bu anlam açısından yanlış. Evet, Allah sonsuz merhamet sahibidir. Allah annelerimizden, babalarımızdan da daha merhametli.
Razı olsun.
Ama bu bizim her türlü de kötülüğü işleyeceğimiz anlamına gelmiyor. Anne babamız bizi seviyor mu? Seviyor. Anneciğim ben hastayım dediğimde gerekirse annemiz eve özel doktor bile getiriyor evde ilgilensin diye. Peki annem beni bu kadar seviyor deyip de ben akşamına her türlü pisliği yapayım, anneme karşı saygısızca davranayım, babama karşı kötülük yapayım anlamına mı gelir? Tabii ki de gelmez. Onların bize karşı merhametli olması bizim onlara karşı kötülük işleyeceğimiz anlamına gelmez. Allah affeder ama Allah affeder deyip de her türlü nane yenmez, her türlü kötülük işlenmez. Yani bu sorunun cevabı da D şıkkı olacak.